Dünyamız gizemlerle dolu. Her köşesinde geçmişin derinliklerinden gelen sırlar saklı. Antik yapılar tam olarak anlamadığımız bir geçmişin tanıkları olarak duruyor. Bu yapılar insanlığın tarihine dair bilinmeyen hikayeleri fısıldıyor. Türkiye'deki Göbekli Tepe'den İngiltere'deki Stonehenge'e kadar bu yerler bize cevaplardan daha çok soru bırakıyor. Her biri kendi içinde birer muamma. Çok uzak mesafeler ve zamanlarla ayrılmış eski uygarlıklar nasıl bu kadar benzer yapılar inşa ettiler? Bu benzerlikler ortak bir bilgi kaynağının mı işareti? Bu antik harikaların hassasiyeti ve ihtişamı bugün bile bizi şaşırtmaya ve hayrete düşürmeye devam ediyor. Her bir detay, insanın yaratıcılığının ve mühendislik bilgisinin bir kanıtı. Bu yapılar stratejik olarak mı yerleştirildi? Yoksa tesadüf mü? Antik kültürler, bugünkü anlayışımızın ötesinde bilgi ve teknolojilere sahip miydi? Bu sorular, tarihçileri ve arkeologları büyülemeye devam ediyor. Sırlarını çözme arayışı, bizi geçmiş hakkında bildiğimizi sandığımız şeyleri sorgulamaya iten bir keşif yolculuğudur. Her yeni keşif, daha fazla soruya yol açar ve bizi daha derin bir anlayışa götürür. Güneydoğu Türkiye'de bulunan Göbekli Tepe, antik yapıların dikkat çekici bir örneğidir. Bu alan, insanlık tarihinin en eski ve en gizemli yapılarından biridir. 10.000 yıllarına kadar uzanan tarihiyle insanlık tarihinin derinliklerine ışık tutar. Stonehenge ve Mısır piramitleri de dahil olmak üzere bilinen diğer birçok antik yapıdan daha eskidir. Bu da Göbekli Tepe'yi benzersiz kılar. Bu alan, hayvanların ve soyut sembollerin karmaşık oymalarıyla süslenmiş, dairesel desenler halinde düzenlenmiş devasa taş sütunlara sahiptir. Bu sütunlar, dönemin sanat ve kültür anlayışını yansıtır. Göbekli Tepe'nin varlığı, erken uygarlıklara dair anlayışımıza meydan okuyor. Bu yapı, tarih kitaplarını yeniden yazmamıza neden olabilir. İnşaatı, ileri düzeyde mühendislik, astronomi ve sosyal organizasyon bilgisi gerektirmiş olmalı. Bu da, o dönemin insanların ne kadar ileri düzeyde olduklarını gösterir. Göbekli Tepe, yüzeyin altında keşfedilmeyi bekleyen başka neler olabileceğini sorgulamamıza neden oluyor. Bu alan, gelecekte yapılacak keşifler için büyük bir potansiyele sahiptir. Göbekli Tepe'den diğer antik alanlara yolculuk ederken çarpıcı bir örüntü ortaya çıkıyor. Benzer yapılar ve mimari tarzlar kıtalar arasında çok uzak mesafelerle ayrılmış halde bulunabilir. Mısır piramitleri, Güney Amerika'nın megalitik yapıları ve Avrupa'nın taş çemberleri hepsi dikkat çekici benzerlikler sergiliyor. İleri iletişim teknolojilerinin olmadığı bir dönemde böylesine bir koordinasyon nasıl sağlanmış olabilir? Antik uygarlıklar, coğrafi sınırları aşan ortak bir bilgi sistemine sahip miydi?
Bazı teoriler, bu eski kültürleri birbirine bağlayan uzun mesafeli ticaret yollarının veya hatta göç modellerinin olasılığını öne sürüyor. Bilimsel perspektifler, cevaplar arayışı. Çeşitli disiplinlerden bilim insanları, bu antik yapıları incelemeye, sırlarını çözmek için gelişmiş teknolojiler kullanmaya kariyerlerini adamışlardır. Bu bilim insanları, geçmişin gizemlerini çözmek için büyük bir özveriyle çalışıyorlar. Arkeologlar eserleri titizlikle kazıyor ve analiz ediyor. Her bir buluntu, tarihin bir parçasını ortaya çıkarıyor. Astronomlar ise, önemlerini anlamak için bu alanların astronomik hizalanmalarını inceliyor. Gökyüzü ile yeryüzü arasındaki bu bağlantılar, antik toplumların evreni nasıl algıladığını gösteriyor. Jeologlar, inşaatta kullanılan malzemeleri incelerken, bu yapıların nasıl inşa edildiğini ve zamanla nasıl değiştiğini anlamaya çalışıyorlar. Antropologlar, bu yapıları inşa eden kültürlerin sosyal yapılarını ve inanç sistemlerini yeniden yapılandırmaya çalışıyor. Bu, geçmiş toplumların yaşam biçimlerini anlamamıza yardımcı oluyor. Çabalarına rağmen birçok soru cevapsız kalıyor. Her yeni buluntu, yeni sorular doğuruyor ve araştırmacıları daha derinlemesine incelemeye yönlendiriyor. Antik yapıların incelenmesi, her yeni keşfin daha fazla soru ortaya çıkardığı ve anlayışımızın sınırlarını zorladığı devam eden bir süreçtir. Bu süreç, insanlık tarihine dair bilgimizi sürekli olarak genişletiyor. Sorgulamanın önemi. Antik yapıları çevreleyen gizemler bize sorgulamanın önemini hatırlatıyor. Geleneksel bilgilere meydan okumaya, yeni fikirleri benimsemeye ve alternatif bakış açılarını değerlendirmeye istekli olmalıyız. Tıpkı eski uygarlıkların yıldızlara bakıp etraflarındaki evreni sorguladıkları gibi, biz de bir merak ve hayret duygusunu korumalıyız. Bilinmeyene kucak açarak ve zor sorular sorarak, geçmişi ve evrendeki yerimizi anlamamızı yeniden şekillendirebilecek çığır açan keşifler yapma olasılığına kendimizi açıyoruz.